AFC Dünya Kupası elemeleri D grubunda mücadele eden Yeşil Burun Adaları büyük bir sürprize imza attı. Geçen ay grubun iddialı ülkelerinden Kamerun karşısında 1-0 galip gelen ve grup liderliğine yükselen Yeşil Burun Adaları, geçen hafta Libya karşısında aldığı 3-3 beraberlikle liderliğini korudu. Bugün gruptaki son maçında Eswatini ile karşı karşıya gelen Yeşil Burun Adaları, ilk yarısı golsüz berabere biten müsabakadan 3-0 galip ayrıldı. Bu sonuçla birlikte Yeşil Burun Adaları tarihinde ilk kez Dünya Kupası'na katılma hakkı kazandı. Nüfusu sadece 525 bin, 1975 yılında Portekiz'den bağımsızlığını kazanan Yeşil Burun Adaları, 2002 yılından bu yana Dünya Kupası eleme gruplarında boy gösteriyor. Son birkaç yıldır başarılı bir jenerasyon yakalayan ülke, 2023 yılında Afrika Uluslar Kupası'nda çeyrek final oynadı ve şu an FIFA Dünya Sıralaması'nda 70 sırada yer alıyor. 10 adanın oluşturduğu bir takımada ülkesi olan Yeşil Burun Adaları'nın nüfusu ise yalnızca 525 bin.